Öncelikle merhaba. Ben Kadir. Kanal açmaya karar verdim. Bu kararı almamda etkin olan bazı şeyler var. Hem kendi kafamdan insanlar bulabilmekte, kafamdan, düşünce tarzımdan insanları toplayabilmekte, bir araya getirebilmekte, onlara yalnız olmadıkları hissini verebilmekte. Mikrofon için şimdilik kusura bakmayın. Sipariş ettim. Geldiğinde daha iyi, daha güzel seslerde kayıt yapacağım. Kendimden bahsetmem gerekirse yirmi dört yaşındayım. yirmi beşe az kaldı. İstanbul Üniversitesi'nde psikoloji okudum. Psikoloji mezunuyum. Bayağı bir <laughs> işsizlik döneminden geçtim. Sonra alanım olmayan bir alanda iş buldum. Ee, deneyimlerimi paylaşmak, hayat görüşümü paylaşmak, neler düşündüğümü paylaşmak, farklı düşünceler görmek, yorumlar falan olursa işte karşıt, farklı ya da aynı görüşler. Zengin bir topluluk oluşturmak istiyorum. Kendimi değiştirmek, geliştirmek istiyorum. Buna açım. Geldiğim nokta başladığımdan tamamen bambaşka. Kendi hayatımda edindiğim bilgiler, tavsiyeler. Diyeceksin ki sen kimsin? <laughs> Bilmiyorum, belki hayatına dokunabilirsem, edebilirsem ya da senden bir fayda görebilirsem benim için güzel bir gelişme olacaktır. Bunların farkındayım, bunların bilincindeyim. Başka ne diyeceğim? Biraz daha arkadaş edinmek, buluşmalar düzenleyip bir araya gelmek. Böyle kafamda insanlar bulmak. Şu an gerçi biraz hayat hedefim farklı. Yurt dışında okumaya, çalışmaya çalışacağım. Çünkü okullar hem daha ucuz hem bedava olanı var. Barınması daha zor olsa bile en azından yaşam şartları. Hani markete gidebildiğimde rahatça alışveriş yapabilmek istiyorum. Böyle şimdilik bunlar var. İlerlettikçe kendimi şey yapacağım. Bu <laughs> ilk çektiğim video. <laughs> Kayda bastım ve girdim. Biraz daha hazırlanmalıydım, farkındayım. Diyeceğim o. Kanalın içeriği o. Çok siyasete girmemeye çalışacağım. Varoluşsal şeyler. Ha, e, kanalın asıl amacı şu. Genelde insanlar bir takım araştırmalar yapıyorlar, ediyorlar ve bunun üzerine konuşuyorlar. Ben de tabii araştırmalar yapacağım. Araştırdığım bir konuyu paylaşacağım. Sizlerle şey yapacağım. Ama hani işte bu zamana kadar edindiğim bilgiler, hani böyle kaynak verme değil, bir arkadaşınız gibi, bir şeyiniz gibi, işte ya da doğrusu neymiş, yeni öğrendim, yeni şey yaptığım şeyleri paylaşmak istiyorum. Böyle çok bilimselden ziyade bir görüş paylaşımı, fikir alışı falan gibi. Çünkü sokakta her karşınıza gelen insan bir şeyin master'ı ya da bir şeyin ustası, ustalık eğitimini almış, P H D'sini yapmış bir şey değil. Hani toplumun çoğu öyle değil. Öyle olsaydı YouTube'da onları izlerdik ya da şey yapardık. Ben, ben biraz daha dediğim gibi görüşsel, şöyle olduğunu düşünüyorum, işte şöyle olduğunu yaşadım, böyle olduğunu. Ama dediğim gibi şey de yapmak istiyorum yani. Araştırmalar yapıp onları da paylaşmak, etmek, kitap okuyup bitirdiğimde bunu burada paylaşmak, onunla ilgili görüşlerimi de yapmak istiyorum. Farklı bir kitleye hitap etmek istiyorum. Diyeceğim o. Umarım iyi bir arkadaşınız olurum. <laughs>